Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün mesai bitimi sonrası atladık yine bizim minnoşa ve yolculuğa başladık.
Evet, çok güzel gözüküyor baksana.
Evet, lambirilerimiz.
Lambirileri bitirdik. Ve eşyalarımızı atıp
kendimiz yola koyulduk.
Evet, Antalya yoluna düştük. Konyaaltı'na doğru gidiyoruz.
Evet.
Günaydın.
Günaydın herkese.
Konyaaltı'nda uyandık. Saat 9 olmuştur değil mi?
Olmuştur.
Saat 9 oldu hemen hemen. Lambirili ilk gecemizdi.
Şimdi de toparlanacağız ve denize gireceğiz.
Hadi bakalım. Bir denize bakalım nasılmış. Tutacağım şunu. Aracımız şurada. Ve hemen sahilde burada. İnsanlar yüzmeye başlamış bile, saat 8.
<laughs> Biz geç kalmışız.
Geç kalmışız. Duşlar nerede? Duşlar burada. Bakalım önce bir duşlar çalışıyor mu diye. Minik serçeler su içmeye gelmiş. Demek ki duşlar çalışıyor. Evet, duşlar çalışıyor. Biz de Fatma uyanamadı hala.
Denize atlayacağız. Ay uyandım güneşten.
Uyanmış ama güneşlenmiş. Şu denize bir atlayacağız. Hadi bakalım.
Şu an denizin içinde. Oh. Güneş, deniz.
Hava çok güzel.
Maldivler gibi suyun rengini görüyor musunuz bilmiyorum ama mükemmel.
Baksana pırıl pırıl. Sabah kahvaltıdan önce deniz keyfi yapıyoruz.
Sabah denize girdik. Şimdi duşumuzu alıp kahvaltımızı hazırlayacağız.
Hadi bakalım. Duşa doğru gidiyoruz. Duşlar hemen çok yakın. Soyunma kabinleri de var orada. Evet, kahvaltı mekanımız. Şöyle güzel bir ağaç gölgesi. Ve böyle bir deniz manzarası. Tabii ki her yer çim. Karavanımız da burada. Evet, denize girdik çıktık yine. Biraz meyve keyfi yapacağız.
Yaktır.
Yine sandalyelerimizi bu gölgeye getirdik. Konyaaltı'ndan bisiklet kiraladık. Ve ilerilere doğru geldik. Burada biraz mola verelim mi?
Evet.
Bu taraflar çok yeşillik. Hiç gelmemiştik daha önce bu taraflara. Yani merkez şuralarda bir yerde galiba. Değil mi? Çarşıya çok yakınız.
Öyle hissediyorum ben de.
Evet, tahmin ediyorum. Nasıl bisiklet turu?
Vallahi özlemişim.
Senin bisikletin güzel galiba. Benimki çok ses yapıyor. Cırt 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 cırt.
Sen hep aynı şeyleri söylüyorsun. Bak her yaramaz çocuk kendi oyuncağını <laughs> beğenmez.
Sana yetişemiyorum yani bisikletin.
Tam şimdi değiştirelim, bir de öyle dene bakalım.
Ama sana kıyamam.
Bir deneyelim azıcık.
Tamam.
Bisikletlerle biraz daha yukarı çıktık. Ama bir yerde yol bitti, bisiklet yolu bitti. Yokuş başladı. Ama harika bir manzarayla karşılaştık.
Çok güzel.
Harika manzaramız bu değil ama.
Ne?
Harika manzaramız bu.
Evet ya. Çok güzel.
Bu mükemmel manzara.
Bir mukabele.
Şu kısım çok yeşillikmiş. Orada otopark gibi yerler de var.
Evet.
Bizim aracımız şu ilerlerde bir yerde.
Şu sistem
Bisikletle bir 15 dakika falan geldik mi? 15-20 dakika geldik.
daha fazla da gelmiş olabilir. Saati bilmiyorum ama.
Burası herhalde Konyaaltı'nın sonu oluyor sanırım. Biraz daha yukarılara çıktık.
Birazcık. Şu an falezlerin tepesindeyiz.
Evet, falezlerdeyiz. Burada bir fotoğraf noktası yapmışlar. Şöyle. Antalya. İşte insanlar bence şu uçlardan atlıyorlardı değil mi?
Evet, daha şuralardan ama.
Falezlerden. Gençler atlıyorlar aşağıya ama çok tehlikeli.
Evet, aşağıdan oraya ip yapmışlar,
Buradan gençlere seslenmek istediğim bir şey var mı?
Var.
Ne var?
Falezlerden atlamasınlar.
Bravo. Nereden atlasınlar? Bu gençler ne yapsın yani? Atlamasın mı?
Dubalardan.
Dubalardan. Dubalardan atlayın gençler.
Çok affedersin, orada da kırmızılı kırmızılı bir şey var. Cumhuriyet yürüyüşü mü var? Korteji mi var? Bak.
<laughs> Yok ya, pizzacı o çocuklar var ya şey.
Hayır ya, 100 100 yazıyor hepsinde.
Ha, yüz yüze, tamam.
Kırmızı, beyaz.
Hadi koş.
Motorlarla bir şeyler.
Konyaaltı plajında bolca halk plajları var.
Duşlar, soyunma kabinleri.
Duşlar var. Soyunma kabinleri var. Çok da kalabalık değil sanki, değil mi?
Değil değil.
Belki tam öğlen sıcağı olduğu içindir.
Burası da yine halk plajı galiba.
Hı hı.
Ücretsiz BC diyor.
O da şurada.
Ha, belediyenin, evet.
Zaten Büyükşehir, aman Konyaaltı Belediyesi de burada.
Evet, burası belediye binası.
Oralar sahil. Plaj.
Kendi şemsiyeni, sandalyeni getirip
Denize giriyorsun.
duştan faydalanabiliyorsun. Soyunma kabinlerinden faydalanabiliyorsun ücretsiz bir şekilde. Su çok sıcak. Tam benim istediğim gibi.
Evet. Çok da sıcak değil aslında.
Ya çok sıcak dediğim kıvamında.
Yani evet, bir
Yani dışarısı da çok sıcak olduğu için su zaten serin geliyor her ihtimalde.
ilk atlarken dondurmadan atlıyorsun yani.
Tabii.
Diğerlerinde bir girerken böyle tedirgin olup devam ediyorsun Ege'de.
Bir de hemen sudan çıkmak istemiyorsun.
Akdeniz'de öyle olmuyor.
Biraz daha kalmak istiyorsun.
Ellerin buruşana kadar.
Ellerin buruşana kadar, evet. Bak insanlar da böyle masasını sandalyesini getirip piknik yapabiliyor buralarda.
Gölge yerlerde.
Kısa bir mola verdik. <laughs> Bıyıklarım çıktı.
Çok güzel ikisi vişneye. Üstü pudra şekerli.
İçi.
Yumuş yumuş. <laughs> Bana diyene bak.
<laughs>
Çok güzel. Kahvelerimizle.
Çok güzel ya, mükemmel ya.
Bıyıklarımız. Ayran. Hı? <laughs>
Oh, bugün gerçekten çok güzel bir gün. Güzel eğlendik, denize girdik.
Evet.
Yürüyüş yaptık, duş yaptık.
Şu anda da denizi izliyoruz.
Gölgemiz de çok güzel. Ve yine keyifteyiz. Konyaaltı'nda dolaşmaya devam ediyoruz.
Çünkü bitmiyor. Kocaman.
Epey yürüdük bu tarafa doğru. Böyle ara ara halk plajları var. Bir halk plajı var.
Bir
Bir tane de beach var böyle paralı. Bizim yüzdüğümüz taraf biraz daha ilerlerde. Oralar daha sakin. Buralar biraz daha kalabalık. Aa, bak bir tane parasailing çıkıyor oradan.
Evet. Buradan da azmak gibi bir şey.
Yol da çok güzel değil mi? Hem ağaçlar var.
Evet.
Zaten böyle ağaçla, yeşille mavi birbirine o kadar çok yakışıyor ki. Evet, burada da yine bir dikkat edin. Bayağı yüksek değil mi?
Evet, iki kişiler.
İki kişiler mi?
Bizim gibi.
Çok güzel dans eden bir grup var burada.
Halk dansları falan olabilir mi? Ya da
Belki de. Akşam yemeği için yine çimlere yayılacağız.
Sağdan soldan canlı müzik sesleri geliyor. Denize giren insanlar da var hala. İkinci günün sabahından merhaba. Yakınlarda bir ekmek fırını vardı. Simit fırını daha doğrusu. Kahvaltılık için oradan simit poğaça bir şeyler aldım. Yavaş yavaş kaldığımız yere doğru gidiyorum. Fatma da çayı hazırladı, kahvaltıyı hazırlıyor. Şöyle bir denize bakalım beraber. Sabah uyanınca bir deniz yaptık biz gerçi, yüzdük, onu çekmedim. Evet, plaj gayet güzel. Su durgun, hafif esinti var. Harika. Şimdi kahvaltıdan sonra bir deniz keyfi daha yaparız. Evet, pazar kahvaltımız hazır. Artık Konyaaltı favorimiz oldu diyebilir miyiz?
Evet. Geniş, uzun.
Konyaaltı'na bu ikinci gelişimiz mi?
Ama diğerinde bu kadar bile kalmadık herhalde.
Tabii tabii. Geçen sene bir gece kalmıştık sadece. Ama bu sene çok kaldık. İki gece kaldık. <laughs> Ama gayet güzel. Hava çok güzel. Çok hafif bir rüzgar var. Açık havada kahvaltının keyfini çıkarıyoruz. Evde incir reçeli yaptık. Ve gelirken mercimekli bükme aldık.
Bükme ile incir reçelinin tadına bakıyoruz. Güzel mi? Mükemmel. Ve şöyle bir asırlık zeytin ağacının dibindeyiz. Çok fazla ağaç yok burada. Ama bir tane ağaç bile üçümüze yetiyor.
Ne? Gidiyor mu abi yoksa?
Su verdik ama içmedi.
<laughs> Elini seviyor, bırakıyorsun diyor. Bırakma. Elini patisini attı sana hemen.
Evet. Sevdirmek istiyor kendini.
Sevdiği için bırakınca pati bak al. <laughs> Bugün bu denize son girişimiz.
Evet, Konyaaltı'ndan ayrılıyoruz.
Sonra evet
Evet, Konyaaltı'ndan ayrılıyoruz.
toparlandık, çıkacağız.
Evet. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.